Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bir kamp sabahından günaydın demek isterdim. Fakat çadırı evin bahçesine kurdum. Decathlon'dan almış olduğum Quechua marka MH100 modeli 3 kişilik çadırın bugün kurulum ve incelemesini yapacağız. İyi seyirler. Lastiklerinden açıp çadırı açacağız ve kuruluma başlayacağız. İçerisinden kurulum kılavuzu çıktı. 8 adet kazık ve bir adet ipimiz çıktı. Tam orta noktasında direklerimiz çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çadırın ilk bölümünü tamamladım. Şöyle bir çevresinden geçelim. Bu bölüm sineklikli. Bu da arka tarafı arkadaşlar. Burada da bir sineklik var. Fakat ikinci bir kapı olmaması burada bir eksiklik. Çadırın çevresinde bir tur attıktan sonra üzerini yerleştirelim.
Çadır kurulumunu yaptık. Şöylece bir dışarıdan geçtikten sonra iç kısmına bakalım. Bu şekilde bir küçük bagajlı kapısı var. Havalandırma yan tarafında değil. Gördüğünüz arka kısımda tek havalandırma var ve bu havalandırma ayarlı değil. Gördüğünüz gibi geniş bir kapısı var. Evet, içeriye giriyorum. Çadırın ölçülerinden size bahsedeceğim arkadaşlar. Çadır 120 santim yükseklik, 195'e 210 santimde genişlik sunuyor. Küçük çocuklu bir aile sığacaktır. 3 yetişkin eşyalarıyla birlikte zorlanabilir. Şimdi çadırın içerisine mat yerleştireceğim. Bir de öyle bakacağız. İç kısma matları yerleştirdim. Bir de öyle bakalım. Arkadaşlar bu matların boyu 60'a 180. Gördüğünüz gibi tam köşeye 0'a 0 yanaştırdım. Ve bir tane daha mat sığabilir. Karşı tarafta bir yine sineklikli alan var. O havalandırmanın olduğu kısım. Yerden yüksekliği de bayağı iyi. Burada kamp lambası takmak için bir tane askımız var. Burada özellikleri, kullanım kılavuzu ve benzeri şeyler. Ben cep göremiyorum. Yani iç kısımda eşyalarımızı koyabileceğimiz bir cep göremedim. Gözümden kaçmış olabilir mi diyorum ama şöyle detaylı bakmama rağmen cep göremiyorum.
Yani ben şu an uzandım ve elim yukarıya değmiyor. Üstüne üstlük bir karışlık bir mesafe kalıyor. Birazcık daha fazla. Gayet ferah. Çadır kısaca bu şekilde. Merak ettiğiniz sorular olursa aşağıya yorum bölümüne belirtebilirsiniz. Bakalım kamplarda bize nasıl kolaylıklar sağlayacak. Çadırın kurulumunu ve incelemesini yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde çadırı söküp paketleyeceğim.